Herkese merhabalar. InfoPage Turkey tarafından hazırlanan içeriğimizde bugünkü konuğumuz Bora Keyz1n Bişkin. Sizler tarafından gelen soruları Bora'ya soruyoruz. Çok fazla bekletmeden, onun da vaktini almadan hemen sorularımıza geçelim. Bora hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın? Keyifler nasıl?
Çok şükür iyi diyeyim. İyi olalım. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Yorucu bir gün geçirmişsin. Hemen e, röportajdan önce biraz bilgi aldık.
Evet.
Hadi bu da e, şey olsun mu? Ekstra bir bilgi olarak Bora'nın <laughs> şu anda ehliyet sınavına hazırlığını öğrendik az önce.
<chuckles>
O yüzden yoğun, yorgun bir gün geçirmiş. Ama sağ olsun bizi kırmadı. Kendisi renk kattı programımıza. O zaman en standart sorumuzla başlayacağız. Herkesin merak ettiği Keyz1n kimdir? Bora, Bora değil de daha çok Keyz1n kimdir merak edilen. <laughs> Keyz1n kimdir? Bir gününü nasıl geçiriyor? Bize bir ufak kendinden bahseder misin?
Ya şey, Keyz1n kimdir? Ben yaklaşık e-spor hayatıma, yani oyunlara diyeyim daha doğrusu, mobil oyunlara beş yıl önce başladım. Critical Ops'ta profesyonel olarak. Ondan sonra işte iki sene orada vakit geçirdim. iki, iki buçuk sene ondan sonra e, Battle Royale gibi bir oyun çıkmıştı, Rules of Survivor diye. O oyuna geçiş yaptım. En sonunda işte kendimi P U B G Mobile'de buldum. Ee, hep bir hayalim de aslında. E, Yani klasik bir şekilde beş yıl önceden hayal etmiştim e-sporcu olmayı. Ve LAN turnuvasında yurt dışında oynamayı vesaire. O atmosferi tatmayı çok istemiştim. E, o da çok şükür hayallerime ulaştım, kavuştum da gerçekleştirdim de onu. Ee, normal bir günüm e, e-sporculukla uğraştığım zamandan bahsedeyim. Ee, sabah, e, gerçi sabah değil, öğlen on iki gibi kalkıyordum. Bir ikiye kadar anca kendime geliyordum. Ondan sonra akşam işte scrimler başlayana kadar antrenmanlarım oluyordu bireysel bir saat. Ne çalışması, sprey vesaire. Kinetik kullanıyordum bir de ben daha çok. Onun antrenmanını yapıyordum. Ondan sonra scrimlere kadar full takımla birlikte bazen solo queue bazen takımla birlikte giriyordum. Ee, scrimler başlayana kadar. Ondan sonra scrimler oluyordu zaten. Akşam da yatmadan analiz varsa analiz oluyordu. Ondan sonra sabah aynı şekilde devam ediyordu. Oldukça yorucu bir gündü yani.
Senin de orada belirttiğin gibi e-sporcular için herhalde sabah öğlen on iki gibi oluyor. Genel olarak herkeste bir öğlen on iki durumu oluyor.
Evet, öyle oluyor genelde. Evet, evet.
<laughs> Çünkü gece geç saatlere kadar. Gece daha mı rahat oluyor böyle çalışmalar bilmiyorum. O ortam, o sakinlik mi?
Ya yazın aslında havalar sıcak olunca pek çekilmiyor. Cihazlar da bildiğiniz gibi ısınıyor mobil cihazlar olduğu için.
Hmm, evet.
Fanman da yani kışın daha iyi oluyor, daha rahat oluyor. E, soğuk hava, moğuk hava daha iyi oluyor. Yazın da bayıyor biraz. Yani akşamları biraz daha daha rahat oluyor.
Daha keyifli, daha rahat çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet.
O zaman e, ikinci soruma geçeceğim. İkinci sorum gelen sorular içinde en çok sorulan soruydu. Esporu neden bıraktın? Geri dönmeyi düşünüyor musun?
E-spora geri dönmeyi düşünmüyorum. Ee, e-sporu neden bıraktım? Yani dediğim gibi benim bir hayalim vardı. O hayalim de gerçekleştirilme, devamı gelsin ister miydim? Tabii ki de isterdim. İstedim de ama olmadı. Ee, uyum sağlayamadım takımlarla. En sonki takımımla da zaten uyum yüzünden ayrıldım. Yollarımızı ayırdık.
Hı hı.
Bu nedenle e-sporu bıraktım ya. Ya çok bir de bu e, turnuvalarda daha çok third person yani T P P modu daha çok benim bana göre olmadığı için yani turnuvalarda benim tercihim F P P oynanması gerekiyor.
F P P oynuyor. Hı hı.
Aynen. Yani turnuva dediğin öyle oynanır. Çünkü T P P'de çok böyle avantajlar, dezavantajlar vesaire oluyor. Çok yavaş geçiyor oyun. Çok basit yakalanabiliyorsun. O yüzden o olaya da birazcık da e, nasıl diyeyim pek sıcak bakmıyorum ya.
Küstürdü mü seni? <laughs>
Aynen. O uzaklaştırdı diyelim.
Neyse biz üzüldük bırakmana ama e, yine de bekliyoruz seni yani. <laughs> Bir, bir böyle Bora'dan yine de bir ışık aldım gibi ya. Belki olabilir mi ileride? Tamamen silmedin gibi.
Zor ya.
<laughs>
Yani tabii ben çok istiyorum Skill'lerde. Sen girerim arkadaşlarımla arkadaş eksik olduğunda artı bir olurum ama yani e-sporculuk cidden yorucu bir şey meslek diyeyim. Ee, yoruyor insanı.
Evet.
Beyin olarak çok yoruyor. Ee, kafa olarak çok yoruyor. O yüzden bilmiyorum ya şu an kafam daha iyi gibi, daha rahat gibiyim öyle söyleyeyim.
<laughs> Biraz daha rahatsın. O zaman tamam, biraz daha dinlenmeye devam et.
Evet.
Biz yine Bora'yı bekliyoruz ama. Yani Keyz1n'i bekliyoruz. <laughs> Üçüncü sorumla devam edeceğim. Ee, idolün kim? Genelde bu e, espor arenasında genel olarak bir soru olsun bu.
İdolüm ya daha çok ben P U B G Mobile'de bir oyuncu değil de ben daha çok P C P U B G'de daha çok oyuncular izleyerek bu noktaya geldim.
Hı hı.
Onlar bana bir şey kattı. Yabancı olsun, Türkiye'den olsun. Ee, idolüm denilebilecek Shroud var, Kymint var. Ondan sonra ee, başka ya C S'den de oyuncular var. Var yani daha çok yani P C'den yöne daha çok örnek aldığım oyuncular var.
Evet, yeter. Genel olarak e-sporda örnek aldın.
Evet.
Zaten e, baktığımız zaman genel bakmak daha mantıklı. Tamam, e, P U B G Mobile oynanıyor.
Evet.
Okey, e, orada sevdiğimiz oyuncular, takip ettiklerimiz olabilir ama diğer platformlarda da oynayan gerçekten kaliteli. Uf keşke ben de öyle olabilsem diyeceğimiz oyuncular hepimizin var.
Evet. Evet. Evet.
Dördüncü sorum. YouTube'da video neden paylaşmıyorsun?
Ya YouTube'da bu as ya aslında biraz benim tembelliğim oldu.
<laughs> Pardon.
Ben biraz bayağı bir üşengeç bir insanım. Ee, o yüzden YouTube çok zahmetli bir şey. Çok emek vermeniz gerekiyor. E, bu e-sporu bıraktım. Ben de şimdi zaten YouTube'a döndüm, yayıncılığa döndüm. Düzenli olarak yayınlarımı yapıyorum. Düzenli olarak da video atmayı düşünüyorum ve zaten gerçekleştireceğim de bunu. Bu sefer kesinim yani bu konuda. E-spor aslında dönmememin sebebi de bir yandan o. Bakalım hayırlısı olsun. İnşallah istediğim yerlere gelirim.
İnşallah bekliyoruz videoları yani. Baya baya bekliyoruz. <laughs> Çünkü takipçilerden gelen sorular da o yönde. Herkes senin videonu bekliyor şu anda.
Evet.
<laughs>
Evet. Çok video atmamı isteyen var.
Şimdi ekstra bir soruyla gireceğim. Ee, biraz zor bir soru olacak. Hani cevabı vermeyebilirsin istersen. Çok seni zorlamayacağım bu konuda. Mezarcı ile arada geçen bir probleminiz oldu.
Evet.
Bununla ilgili bir açıklama yapmak ister misin? Bize, takipçilerine. Yani bu olayı en azından özetleyebilir misin? Nedir, nasıl oldu, neden oldu?
Özetleyeyim, aslında olay tamamıyla yanlış anlaşılmadan bir ibaret. Ee, ikimiz de yayındaydık o esnada, aynı platformda yayın yapıyorduk.
Hı hı.
E, ben normal yayınımı yapıyordum. İşte arkadaşlarımla girmiştik. Ondan sonra e, onun izleyicisiyle zaten bizimki hemen hemen aynı. Yani o beni izleyen onu da izliyordu. Onu izleyen beni de izliyordu o sıralar. Ondan sonra takımımdaki kişiler e, mezarcının birkaç hareketinden dolayı e, ona hakaretler savurdu. Ondan sonra ben dedim ki yani yayındayım, küfür etmeyin dedim.
Hı
Ondan sonra ben tam bunu dedim. Ondan sonra mezarcının işte izleyicileri geldi. İşte nasıl küfür edersin ona falan diye bana söylediler. Ya ben dedim, ben küfür etmiyorum dedim.
hı.
Yanımdakiler ediyor dedim yani. Ondan sonra bunun yayın tekrarları vesaire de vardı zaten DLive'da. Ee, ben küfür etmiyorum, yanımdakiler ediyor dedim. Ondan sonra gitmişler onun chatinde böyle demişler. Ondan sonra işte o da büyük ihtimal hiç bakmadı, oluru nedir falan demedi. Çünkü oldukça zaten Türkiye'de bu çok var. İşte birisi birisinin arkasına bir şey demiyor ama izleyiciler onu demiş gibi söylüyor.
Evet, chatler biraz karıştırabiliyor ortalığı burada.
Öyle oldu. Evet, çok karıştırıyor. Ondan sonra da bir de mezarcının partnerliği alındıktan sonra olay iyicene patladı zaten. Tamamıyla yani yanlış anlaşılmadan ibaret o olay.
Hı hı.
Ben hiçbir şekilde küfür etmiyorum. Zaten bir videosu da yok, bir, bir şeyi de yok ortada. Çünkü öyle bir şey yok. Yani dediğim gibi yanımdakiler küfür ediyor. Bunu zaten kabulleniyorlar da ben tam tersi onları susturmaya çalıştım. Bu yani.
Ya tamamen bir yanlış anlaşılma. Orada belki e, onun da e, o anki sıcaklıkla direkt e, bunu yapması, o heyecanla, ilk andaki tepkiyle belki bir sakin kalıp dediğin gibi video tekrarına falan baksaydı o da görürdü.
Evet. Evet, olabilir. Aynen, baksaydı görürdü zaten neyin ne olduğunu.
E, biraz erken refleks göstermiş. Neyse, bunu da en azından açıkladık. Merak ediyordu insanlar. Ee, senin ağzından duymamız çok daha iyi oldu bizim için. Çok teşekkür ederiz. Şimdi e, biraz üzücü bir soruya geçeceğim. Hepimiz bu haberi duyduğumuzda gerçekten üzülmüştük. E, o elim olayla alakalı bunu yapan kişi, evine saldıran kişi e, herhangi bir ceza aldı mı? Nedir durumu? Bunun hakkında bilgin var mı?
Beş.
Takip ediyor musun? Yani
Hiçbir şekilde bir ceza almadı. Serbest bırakıldı zaten. Çünkü ülkemizde öyle bir şeye bir cezası yok. Bir dokuz yüz lira bir para cezası verip serbest bırakılıyor. Ona da aynı şekilde öyle oldu diye tahmin ediyorum. Budur yani.
çok kötü ya. Yani evet, bu kısımda Yani hukuka laf söylemek istemiyorum ama çok yetersiz kaldığı bir nokta.
Evet. Çok yetersiz, evet.
Çok üzüldük hepimiz gerçekten. Hani inan ben üzülmeyen kimseyi görmedim. Zaten yorumlar vesaireler bunu da belirtiyordu. Geldi geçti diyeceğim. Şu anda elimizden gelen başka bir şey yok. Tekrardan geçmiş olsun diyoruz sana da.
Aynen. Teşekkür ederim.
Şimdi bir diğer sorum. Jiroskopla oynamayı düşünüyor musun?
E, jiroskop e, oldukça faydalı bir şey aslında. Ama ben yani dediğim gibi beş yıl önceden mobil oyuna başladığımdan beri benim A D S sensitivity'm oldu bitti aynı. P U B G'de aslında biraz daha yavaşlattım onu. Ya ben daha çok A D S oynamaya taraftarım ama e, jiroskop cidden çok gerekli ve faydalı bir şey. Çok avantajları var. Ya geçmeyi düşünmüyorum. Sadece üç x ve dört x'te sadece o skoplar da açık. Böyle de devam etmesini planlıyorum. Eğer iPad'e geçersem tamamıyla bırakacağım.
Ya ben de bilmiyorum o Giro. Ya zaten hani her zaman da söylüyorum bunu. Telefonda oyun oynayan, o tablette oyun oynayanlara sonsuz saygım var. Büyük beceri gerçekten yaptıklarınız.
Evet öyle.
Yani Giro'da ben zaten deliriyorum. Birkaç kez telefondan denedim. Yok yani. Hiçbir yere aim bile alamıyorum. <laughs> Çok kötü oluyor.
Zor.
<laughs>
Oldukça zor bir şey.
Sekizinci sorum. Cihazım ve ekipmanlarım merak edilenler.
Ben ilk P U B G Mobile'e başladığımda altı S Plus bir telefonum vardı.
Hı hı.
Ondan sonra e, ondan videolar çekmeye başladım. Ondan sonra iPad'e geçiş yaptım. iPad'den de turnuvadan sonra, E S L turnuvasından sonra e, P M C O'dan dolayı telefona geçtim.
Evet.
E, telefondan da şu an X X Max'e geçmiştim. Ondan sonra e, kulüp vermişti onu. Ondan sonra Pro Max'e geçtim. Bunu da kendim aldım. Öyle. Bir yayıncılık sistemim var. İşte klasik her yayıncıda olduğu gibi.
Hı hı.
Böyle yani.
Kulaklıkların şu anda kullandığın HyperX kullanıyorsun.
Kulaklık HyperX Cloud iki, evet. Çok şiddetle de öneririm ama dolardan dolayı aşırı derecede yükseldi yani fiyatlar.
Cloud iki kullanıyorsun. Aşırı yüksek. Evet.
Aşırı derecede yüksek yani.
Şimdi dokuzuncu sorumla devam edeceğim. Hangi üç oyuncuyla aynı takımda olmak isterdin? Herkese sorulan sorudur bu da.
Hangi üç takım oyuncusuyla birlikte olmak isterdim? Ee, ben direkt P C P U B G'den örnek vereyim yine. Çünkü mobilde zaten hepsi arkadaşım, hepsiyle bir takım oyun atmışlığımız var.
<laughs>
Ee, e, tabii T R'den soracaksanız direkt FUT derdim. Ee, ondan sonra P C'den örnek verirsek işte Shroud olur, Kaimin olur. Ondan sonra başka aklıma gelen Çok yok gibi aslında. Üçüncü oyuncuda kararsız kaldım gibi.
Ya ben hep senden şöyle bir Mithrain beklerdim sanki, böyle bir şey kaldım orada ya. Bir o gelecek gibi geliyor ama bir türlü onu göremedim. <laughs> Değil mi? Mithrain herkesin sevdiği bir şeydir ve bir karakterdir.
Ya evet.
Tabii zaten başarıları da ayrı da.
E tabii ki de seviliyor.
<laughs> Kesinlikle.
Ben de çok severek izliyorum yani.
Hani bir Mithrain gelecek mi diye bekliyorum her seferinde ama <laughs> bir türlü gelmedi.
<chuckles> Olur ya mid. Üçüncü olarak tabii ki de Mithrain de olur yani.
Ya yani hepimiz takip ediyoruz. Oyunları da bizim yayınlarda izlediğimiz gibi keyifliyse takımda olmak ister herkes herhalde.
Zaten <chuckles> tabii ki de tabii ki de.
Çünkü ne bileyim, belki oyunda çok farklı bir karakter vardır, onu bilmiyoruz. Aynı takıma girdiğinizde ne yaşayacağınız belli olmaz. Bazı oyuncular çok farklı oluyor.
E tabii doğrudur. Ya daha çok o Shroud olur, Kaymit olur. İşte onlara daha çok bir şey katar bana ya. O yüzden daha da iyi anlaşırım yani. Tabii hayal bu. Daha zor. Çok zor bir şey.
<laughs> Olur, neden olmasın? Bak hayallerini yerine getiriyorsun. Bu da belki olabilir ilerleyen zamanlarda.
İnşallah.
Ee, şimdiki sorum da tam öyle onunla alakalı bir şey. İlerleyen zamanlardaki planların nedir önüne baktığında? Bora olarak, Keyz1n olarak nedir?
Planlarım e, yayıncılık ve YouTube. Tam olarak bu yani. Bu ikisinin dışında haricinde şu an beni sürükleyen başka bir şey yok. Böyle devam etmek istiyorum.
Daha çok daha çok buralarda ilerlemek istiyorum diyorsun o zaman.
Evet, evet.
Peki. Son sorum, e, sayfamız info page hakkında bize söyleyebileceğin ve takipçilerine söylemek istediğin mesajların var mı?
Oldukça güzel bir oluşum içindesiniz gerçekten. Çok farklı şey yapıyorsunuz ve güzeldi. Çok güzel bir şey bu.
Teşekkür ederim.
İzleyiciler için de, kendim için de genel olarak yani oldukça iyi yani. İnşallah daha başarılı olur ve devam edersiniz. Takipçilerimle de söyleyeceğim şey takipte olsunlar. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmasınlar. Yayınlarıma da gelsinler diyeyim.
Keyz1n'i takip etmeyi unutmayın. Keyz1n'den yeni projeler gelecek. Bakın YouTube videoları sözlerini de aldık zaten. Daha yeni yeni içerikler gelecek. Bunun da sözünü aldık az önce Bora'dan. Bora, çok teşekkür ediyorum. Değerli vaktini ayırdın bize. Çok çok sağ ol.
Rica ederim.
Umarım e, daha sonra daha detaylı, daha farklı konularla böyle bir röportaj yapacağız seninle.
İnşallah. İnşallah.
Çok teşekkürler.
İnşallah. Rica ederim.
Şimdi içeriğimiz burada bitiyor.
Ben teşekkür ederim.
Çok çok teşekkürler.
Sağ olun.